Arkadaşlar selamlar. Bu videoyla beraber A O C'nin Türkiye'ye getirmiş olduğu oyuncu ekipmanlarının incelemelerine başlıyoruz. Ne kadar oyuncu ekipmanı varsa ilk önce o ekipmanlar bizde çıkacak. Ve benim de o kadar ekipman elime geçti ama dedim ki en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi bu oldu. Bununla başlayayım. G M beş yüzle başlayacağız. G M beş yüz bir fare. Şimdi Sonat'la onu konuşuyoruz bir süredir. Abi sen bunu çok sevdin galiba diyor. Çünkü ben hani beni biraz takip ediyorsanız, biraz tanıyorsanız şu tip şeyleri seviyorum. Oynanabilirliği iyi olan oyunlar, işe yarayan donanımlar. Hani böyle okey bunun da on altı nokta işte bilmem kaç milyon R G B'si var falan filan ama hikayesi o değil aslında. Bildiğiniz gibi ne kadar güzel olursa olsun, ne kadar süslü olursa olsun bir donanım, bir cihaz eğer kullanılmıyorsa hiçbir işe yaramaz. İçi boş demektir. Ben aslında bu fareyi bu yüzden sevdim. Elinize aldığınız zaman tam oturuyor, istediğiniz gibi tepki veriyor ve sizi yormuyor. Çünkü fare aynı zamanda hafif. Şimdi Fragtist takipçileri zaten donanımı iyi bilen takipçiler. Böyle kırk saat bunun şusu var, busu var, işte e, tüm özelliklerini sayın da böylelikle bu incelemeyi doldurayım diye bir şey yapmayacağım size. Onları zaten ekranda okuyor olacaksınız ama şunları söylemek istiyorum. beş bin D P I'ye kadar fare çıkabiliyor. Zaten biliyorsunuz hiç kimse üç bin iki yüz D P I falan filan hatta onun üzerine bir şey kullanmıyor. Yani bunlar genelde gereksiz özelliklerdir. beş bine kadar çıkabiliyor. bir milisaniyelik bir tepkime süresi var. Bu da çok güzel. Üzerinde Pixart'ın otuz üç kırk beş sensörü var. Optik bir fare zaten. Tamam, bitti. Aslında bu saydığım tüm özellikler bu farenin <clears throat> işe yarayan, işinizi gören ve temel bir fare olduğunu gösteriyor. Şunu da söyleyeyim. Farenin arkasında bulunan R G B'nin gerçekten yerleştirildiği yer çok iyi. Yani gözünüze batmıyor. Elinizin altında kalıyor. Elinizin hafif altından bir parlaklık veriyor. Bu da size yeteri kadar bildirimi sağlıyor. Nedir bu bildirim? Bir, süslü mü süslü okey ama daha da güzeli her artık farede olduğu gibi ortada bulunan bir D P I değiştirme tuşu var. Oradaki D P I aralıklarını değiştirdiğiniz zaman hangi aralıkta olduğunu size o R G B'nin renginden beraber veriyor. Elinize de güzel oturuyor. Benim gibi eğer sağlaksanız fare şu an burada duruyor. Bunu hem sağ hem sol elinizden kullanabilirsiniz ama yan tarafta bulunan iki tane tuşu var. O iki tuş, toplam sekiz tuş bulunuyor farenin üzerinde. O iki tuşa da yanlışlıkla basmıyorsunuz. Parmaklarınız iki tuşun altına rahatlıkla oturduğu için istediğiniz zaman basabiliyorsunuz. Sağ taraftaki tuş, tuşlardan bahsediyorum ben sağlak olduğum için. Sol taraftaki tuşlar ise baş parmağınızda istediğiniz zaman kullanabileceğiniz mesafe içerisinde ne çok uzak ne çok yakın, yani yanlışlıkla basma ihtimaliniz yok. Şimdi birçok marka bana sorarsanız bu tip ürünlere girdiği zaman hani bizim de bir işte klavyemiz, faremiz olsun zaten işte atıyorum notebook'umuz var, işte monitörümüz var, bu da bulunsun diye kendi ürünlerini getirdiler ve bence kötü iş yaptılar. Çıkış olarak kötü bir imaj bıraktılar kullanıcıların gözünde.
A O C bunun farkında. O yüzden şunu yapmış, ürünlerinden beraber bir yazılım da piyasaya sürmüş. Yani ürün önce çıktı, yazılım sonra geldi diye bir şey yok burada. Beraberinde gelen bu yazılımın da isterseniz A O C'nin kendi internet sitesinden indirebilirsiniz. Kullanımı çok kolay, çok basit ve gene çok temel özellikleri ama birçok fonksiyonu yerine getirebiliyorsunuz. Ha, ne az derseniz fareye atayabileceğiniz efektler daha az rakiplerine göre e, nispeten ama onun dışında on the fly makro yapabiliyorsunuz. Tüm tuşları istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. D P I aralıklarını ayarlayabiliyorsunuz. Yani fareyi istediğiniz gibi hakim olabiliyorsunuz. Farenin örgü kablosu gayet kaliteli. Ucunda bir altın bağlantı var U S B tarafında ama zaten bununla ilgili benim düşüncelerimi biliyorsunuz. Bana sorarsanız tam istediğiniz gibi, aradığınız gibi ihtiyacınızı karşılayacak, çok daha uzun süre kullanabileceğiniz, özellikle uzun tutuşta ve pençe tutuşunda iki tutuşta birden kullanabileceğiniz bir fare olmuş bu. Çünkü malzeme kalitesi de iyi ama fiyat performans olarak da bence şu andaki piyasa fiyatından bahsediyorum, iyi bir yerde bulunuyor. A O C hem yazılımından hem tasarımla beraber güzel bir ürün ailesini piyasaya soktu. Dediğim gibi incelemeler devam edecek. Bu fareye de eğer bu bahsettiğim özellikler arasında ihtiyacınızı karşılayabilecek gibi görüyorsanız rahatlıkla satın alabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Sonraki incelemede görüşürüz. Hoşçakalın.